Sağlıklı, sıhhatli bir ömür diliyoruz. İnşallah e, sağlığınıza da bu faydalı oluyordur. Çok teşekkürler.
Emeklerinize sağlık.
Allah razı olsun.
Yani gelmiş geçmiş hep yaptığınız işler için çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Sağ olun efendim.
Bizleri düşündüğünüz
Sizlerin sayesinde, sizlerin dualarıyla, destekleriyle bu kızımıza da ikram ediyor musun?
çok teşekkür ederiz.
Evet. Güzel tatlılar yap, değil mi?
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Buyur.
Bütün çölyak hastaları adına teşekkür ediyorum. Bu güzel çalışmalarınızdan dolayı çok sağ olun.
Çok sağ olun. Sizler de sağ olun. Duanızı da esirgemeyin. Bu yeni nesillere güzel bir Gölbaşı, sağlıklı bir Gölbaşı olsun istiyoruz. Hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Kara buğdayımızdan üretilen unun dağıtımı münasebetiyle bir araya geldik. Kara buğdaydan yapılan un glutensiz, çok değerli bir mamul. Bu unun özellikle çölyak hastaları için önemini biliyoruz. Onları yalnız bırakmama adına Sağlık İşleri Müdürlüğümüz her hafta gerek un olarak gerekse ekmek olarak destek veriyor.